Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir şarkı söyleyeceğiz. Şarkımızın adı Sümüklü Böcek. Hadi hemen başlayalım. Sümüklü böcek duvarda gezecek, annesi onun yanından öpecek, babası dişçi tıkır tıkır tıkır, annesi aşçı fokur fokur fokur, ablası manken şıkır şıkır şıkır, abisi boksör güm güm güm. Haydi şimdi hep birlikte yapalım. Sümüklü böcek duvarda gezecek, annesi onun yanından öpecek, babası dişçi tıkır tıkır tıkır, annesi aşçı fokur fokur fokur, ablası manken şıkır şıkır şıkır, abisi boksör güm güm güm. Umarım eğlenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.